Kıymetli Mudanya Gen T R izleyicileri, bugün Mudanyaspor Başkanı Sayın Hikmet İlhan'ın yanındayız. Mudanya Spor'umuzun yakın zamanda Mudanya Belediyesi ile ilgili olarak yaşadığı sorunları konuşacağız. Şimdi kameramız Sayın Başkan'da.
Ben isterseniz en başından başlayayım. Mudanyaspor'un e, satılma olayından başlayayım da sonuna doğru gelelim. Biliyorum ben bir gün geldim İstanbul'dan, Mudanyaspor'un satıldığını öğrendim. Geldim başkana. Mudanyaspor satılmış. Ya başkan, bu Mudanyaspor satıldı mı ya? Ne yaptınız siz? Neredesiniz? Yani niye müdahil olmadınız? Dedi ki biz işte girişim yaptık ama olmadı dedi, satmışlar dedi. Dedim ki bak ben bu takımı gider alır gelirim ama bu takıma sahip olacak birileri lazım. Eğer sahip olursan ben bu takımı alırım dedi. Ya alırsan dedi ben gel sonuna kadar sahip olurum dedi. Sonuna kadar arkandayım dedi.
Böyle bir söz verdi kendisi.
Öyle bir söz verdi ki yani yanımda şahitler de var. Yani yalnız değiliz bu konuşmada. Peki o zaman dedim, ben gittim işte girişimlerimizi yaptık. Bursa'dan takımı aldık geldik. Geldim buna dedim ki bu takımın başkanı senin olman lazım. Çünkü etrafımızdaki bütün ilçelerde takımlar belediye götürüyor. Yani bu masrafların altından kalkacak bir birim yok artık. Dedi ki ya yok dedi sen ol. Ben dedi her konuda sonuna kadar arkandayım. Başkan bak yarın olmazsın birbirimize papaz oluruz. Yani doğrusu senin başkan olman, bize düşen neyse biz gene yaparız dedim. Yok dedi söz, sen dedi başkan ol, ben dedi her türlü desteği vereceğim dedi. Ee, dedi ki sonuna kadar destek olacağım, sen dedi başkan ol. Peki o zaman ben hatta dedim ki ya bak başkan vekillerinden birisini yap. Ben o anda beş tane birimin başkanlığını yapıyorum. Yani benim dedim yani buna ayıracak zamanım yok. İlgilenemem ama bize düşen, bana düşen bir şey varsa ben gene yaparım dedim. Olmaz sen dedi başkan ol, biz sana her türlü desteği vereceğiz dedi. Başladık yola çıktık işte oradan. Ama o dönemde bize yardım, hani o verdiği sözlerin bir tırnak ucu kadar, çeyreği kadar falan bir böyle bir yardım ihtiyaç, bir para verdi. Ee, yüz bin lira bir para vermişti o zaman. O da e, Mudanyaspor'un on sene önce e, düğün salonuna borçları varmış. Adı yüz bin lira vermiş oldu. O borçlarını düştü. Yani bizim elimize altmış lira falan bir para geçti.
Ama aslında Mudanyaspor alacağını almış oldu.
Tabii tabii yani, yani altmış lira falan para geçti elimize ama bak ben e, ondan önce yani gelmeden önce yöneticiydim. E, Aşağı yukarı yedi yüz seksen bin lira Mudanyaspor'a e, belediye tarafından para girmiş bende. Ben başkan değildim ama yöneticiydim. Onu net biliyorum rakamı o günü. yedi yüz seksen bin lira para girmiş. Hatta ben şunu dedim. Ya bu paralar böyle hani verilirse e, haybeden gelen haybeye gider. Dağıtılır. Bu hoşça bir şey değil. Sen Mudanyaspor'a kalıcı bir destek yap. Yani Mudanyaspor'un biraz geliri olsun. Üstünü de yöneticiler tamamlasın. Yani böyle hani oradan al bu para oldu mu dağıtması daha kolay olur. Ama biraz e, yöneticiler de elini taşın altına koydu mu harcamayı daha dikkatli yaparlar. Hani bunu böyle yapalım dedik. E, belediye şeyin stadın arkasındaki iki katlı yerin sözünü verdi bize. Dedi ki
Orada bir pazar yeri vardı, atıl durumda biliyorum.
pazar yeri olan, evet yeni pazar yeri olan yani iki katı boş, halen daha boş bak orada. Dedi ki burayı size vereyim dedi. Dedik ki biz de uygun. Yani oradan bir kapı açılır. Mudanyaspor hatta soyunmasını, giyinmesini bile orada yapar. Maça oradan gelir. Çok da güzel olur. Tamam, konuştuk tamam. Şimdi aradan geçti bir ay, iki ay, üç ay. Bu arada biz gelip gidiyoruz. Yani bize verecektin, olacaktı, olmayacaktı falan. Bu uzadı. Bir sene oldu. Bir sene oldu bize tamam dedi söz. Biz de BİM'le birinci katını BİM'le anlaştık. Kiraya vereceğiz. Birinci katını, ikinci katına da Mudanyaspor'un yerleşeceğiz. Bu BİM'e vereceğimizi duyunca vazgeçti birinci kattan. Döndü, ikinci katı bize verecek. Biz gene yani, yani olumsuz gene bir şey söylemedik yani. Tamam, tamam peki ikinci katı yapacağız. İkinci katta bu süreç tabii verdi, veriyor, geldi, geliyor, gidiyor, gidiyoruz, geliyoruz. Artık böyle gelip gitmekten usandık. En sonunda dedim ki ben arkadaşlara, ya biz bunun için bölmelerini yapalım. Hatta dediler ki ya yönetimden arkadaşlar, ya burayı bize vermedi. Boşu boşuna içine masraf etmeyelim. Bu arada da meclisten Mudanyaspor'a verilmek üzere geçmiş. Ee, bak bunu arkadaşlar söylüyorlar. Ben bunu tabii tam olarak da bilmiyorum. Yani ben dedim ki bu dedim şimdi aşağısını vazgeçti. Bak biz buraya bir şey yapmazsak burasını da verir. Biz dedim girelim bunu yapalım için. En azından başkasına da veremesin. Biz gittim tuğlasını aldım. Kumunu, işte çakılını, e, çimentosunu, kirecini, her şeyini aldık. Başlamadan önce de fen işlerine gittim. Dedim ki biz bunun içinde Mudanyaspor'a uygun bölmeler yapacağız. Hani siz de bir gelin bakın, hani yaptığımız şeyleri ona göre yapalım. Geldiler onlar da.
<coughs> Dedi ki bak böyle böyle yapıyoruz. İşte üç tane oda, bir toplantı salonu, bir spor salonu, ön tarafa da kulüp binası. Yani kulüp yapacağız. Tamam dediler. Biz başladık. Bölmeler yapıldı, bitti. Bölmeler. Tabii bu arada da bizim gidip gelmekle ilgili bir şey arttı trafiğimiz. Gittiğimizde bizle bakmıyor, ilgilenmiyor. Ya, ya arkadaş bize şurayı ver. Ya tahsisini ver. Madem senin tahsisini ver. Biz içinde yapalım. En son bana demedi, yönetim demiş ki siz oraya hiçbir şey yapmayın. Ben oranın tamamını yapıp size tahsis, öyle vereceğim. Siz bırakın. Biz de bu arada bitirdik duvarlarını falan. Hatta bir kamyon tuğla da orada duruyor halen daha yani.
Evet.
Aradan yine üç beş ay geçti. Bir gün bu dedi ki çağırdı. O dedi duvar yapmışsınız dedi ön tarafa dedi. O duvarı yıkın dedi. Orayı dedi e, İYİ Parti eski ilçe başkanının spor salonu varmış şeyde. Selvilik'te. Ona vereceğim ben dedi. Ben dedim yaptım. Ben oradan bir tane tuğla yıkmam. Eğer ona vereceksen gidin yıkın verin dedim ona. Oradan çıktım. Kop, orada ipleri kopardık yani. Ondan sonra da böyle devam etti. Bize verdiği yardımın herhalde beş katını falan Mudanyaspor, Mudanya Belediyesi'ne yapmıştır. Oradaki maliyeti yapsınlar. Bugüne kadar bize Mudanya Belediyesi'nin Mudanyaspor'a yaptığı yardımın beş katını eğer yapmadıysak biz vallahi hem, hemen bırakırım Mudanyaspor'u. Bak tam beş katını biz Mudanya Belediyesi'ne yaptık. O duvarların her şeyini biz aldık yaptık. Orası da aşağı yukarı bir metre. Arkadaş ondan beri böyle gidiyoruz. Araba istiyoruz. Araba yok diyor. Gençlerin maça gidecek. Tamam diyoruz. O gün geliyor, araba yok diyor.
Tamam demesine rağmen.
Bak tamam demesine rağmen her sene bütün takımlar sezon başlarken malzeme yazısı yazarlar belediyeye. Bu sadece biz değil yani. Buradaki kaç takım var? Beş takım var. Beşi birden yazar. Herkes yazısını yazıyor. Onunla beraber bak biz de her sene yazımızı yazıyoruz oraya. Herkesin cevabı gidiyor. Nispetinde bir şeyler alınıyor. Bizim yazıya cevap verilmiyor. Yani bir cevap bile yazılmıyor. Şampiyon olacağımız sene pandemide Sezon başlarken yazılarımızı yazdık. Malzeme yazılarımızı. Bize dönüp de cevap vermediler. Biz başladık, malzemelerimizi aldık. Sezonu bitiriyoruz. Son maçımız, şampiyon olacağız ya, son maçımız. Son maçımızda bir çocuk geliyor şoförler odasına, elinde yazı, yazmış yazıyı oradan birisi. Diyor ki bizim sekretere, burada diyor Mudanyaspor'un başkanı varmış diyor. Ben de, ben de seyrediyorum böyle. Kız da beni gösteriyor içeride diyor. Geliyor bana, Mudanyaspor'un başkanı mısınız? Bunu imzalayacakmışsınız diyor. Bak.
Tavır bu.
Şöyle döndüm arkama, öyle bir sağa sola baktım. Benden başka bir Mudanyaspor başkanı daha mı var dedim. O yazıyı kim yazdı dedim. Şimdi çocuk bana bakıyor. Kızdım tabii. Bir bak, kim yazdı o yazıyı dedim. Ya işte belediyeden bilmem kim hanım yazdı dedi. Ama ciddi çok kızdım yani. Şimdi gelmişsin oraya kadar hiçbir şey almamışsın. Ben sezonu bitirmişim. Şampiyon olacağım. Belli oldu zaten. Şampiyon olacağız yani. Biz kafamıza koymuşuz. Olacağız. Şampiyon olduğunda ben bu takıma yardım ettim demek için bana kendi oradan Mudanya Spor Başkanıymış gibi yazı yazdırıp bana imzalatmaya gönderiyorsun emrivaki. Söylemiyorsun. Ben de dedim ki sen dedim o yazıyı al, katla, başkanına söyle münasip bir yerine koysun dedim. Aynen bunu söylediğim yüzünden. Çocuk döndü gitti. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bu takım benim takımım değil ki. Bu şehrin takımı ya. Mudanyaspor bu ya. Geldik buradan. Şimdi Mudanya'daki takımlar bir dayanışma içine girdik biz. Belki bugüne kadar hiç olmayan bir şey.
Evet.
Bütün takım yöneticileri bir arada toplanıyoruz. Ne yapalım? Zorda olan takıma yapılacak bir şey varsa hep beraber tedbirlerimizi alıp bu işi en sağlıklı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Şimdi dediler ki yemek verelim futbolculara. Hem de yönetim kurulları hep beraber bir arada olalım. Bunu değerlendirmesini yapalım. Tamam, başladım. Mudaş'la anlaşılıyor. Zaman, fiyat, kaç bedeli mukabilinde yani.
Menüde anlaşıldı.
Menüde yani indirim falan öyle bir şey de istemiyoruz. No, bedeli karşılığında anlaşıyoruz. Tamam. Tilyespor yemeğini yaptı. Hep beraber oradaydık. Burgazspor yemeğini yaptı. Yine hep beraber oradayız. Mudanyaspor'a sıra geldi. Mudanyaspor yemeğini yapacak. Yemek yapılacak gün beni arıyorlar Mudaş'tan.
Yemek yapılacak gün.
Yapılacak gün. Beni arıyorlar Mudaş'tan. İşlerimizin yoğunluğu dolayısıyla size bu hizmeti veremeyeceğiz. Kendinize başka bir yer bakın.
Tabii abileri bunu söylüyor, bunu yapmayın diye. O abileri. O abileri bundan sonra burada olmayacak. O belki hiç oraya giremeyecek ama Mudanyaspor bundan sonra her zaman oraya girip çıkacak. Yani böyle bir zihniyetin Mudanya, Mudanya'ya belediye başkanı olması gibi bir, bir şey olabilir mi ya?
Peki tekrar adaylığını ilan etti. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben çok net söylüyorum. Böyle bir yanlışın olacağını asla düşünmüyorum. Belediye başkanı olduğu gün Mudanya'yı kaybetmiştir. Çok net söylüyorum bunu. Olduğu gün kaybetmiştir Mudanya. Yani biz bu kadar zor şartlarda ya adam bize bir tane çorap almamış ya. Çorap almamış ya. Mudanyaspor bu ya. Bu benim takımım değil ki ya. Ya biz bunu bu şartlarda zorla götürmeye çalışıyoruz.
Peki sizce Mudanyaspor'a karşı bu ön yargısı ya da bu davranışlarının sebebi nedir? Bir sürü şenlik yaptı, bir sürü masraf yaptı. Biz bu masrafları gördük. Burada bir spor şenliği de yapılabilirdi. Mudanyaspor ve Trilye Spor, buranın spor takımları odaklı güzel bir turnuva da yapılabilirdi. Bu takımlara sadece yerel yönetim değil, diğer bazı sponsorların da kanalize edilme olayı da gerçekleşebilirdi. Ama bu şekilde benim hatırladığım kadarıyla Mudanyaspor ilk defa bir belediye başkanı tarafından yalnız bırakıldı. Bir başkanlığı alınmadı mesela. Bir destek tam olarak verilmedi. Ne olabilir sebebi?
Ben e, otuz yıldan beri Mudanya'da yöneticilik yapıyorum. Ben hiç böyle bir belediye başkanı görmedim. Hiçbir belediye başkanıyla da böyle bir, bir şeyi yaşamadım. Bırak S T K başkanlığını, Mudanyaspor'un da aşağı yukarı on beş seneden beri, hatta on altı on yedi seneden beri yöneticiliğini yapıyorum. Başkanlığı yani yedi sekiz sene yöneticilik yaptım bu takımda. sekiz sene başkanlık yapıyorum, sekizinci sene. Hiç böyle bir şey görmedim. Bu, bunun sadece kişisel egoları var. Yani buna gideceksin, ceketini ilikleyeceksin, eğileceksin, yatacaksın. Ya ben neden eğileyim kardeşim? Ben kendime bir şey istemiyorum ki ya. Ben Mudanyaspor'u istiyorum. Mudanya'nın takımını, Mudanyaspor'a destek olmanı istiyorum. Onu da hani her şeyi bırak, bize şunu yap, işte bize bunu yap, her şeyi bize yap. Öyle bir fikrimiz hiç olmadı bugüne kadar. Buradaki takımlara verilmesi gereken eşit bir şey varsa Mudanyaspor'da o çerçeveden faydalanmalı. Mudanyaspor'da bu destek yapılmalı. Yani biz bunları istiyoruz. Bu, bunun dışında yani gel bize o her şeyi yap falan, biz öyle bir şey demedik bugüne kadar hiç. Ama bu kişisel egoları olan bir adam.
Biz sizi çeşitli fotoğraflarda, çeşitli basın bültenlerinde ki bize gelmeyen ama diğer meslektaşlarımıza gelen basın bültenlerinde defalarca Mudanya Belediye Başkanı'nı ziyaret ettiğiniz, onun makamında fotoğraflar çektirdiğiniz ve e, Bu ziyaretlerde de güzel bir izlenim objektiflere verdiğinizi gördük ama Sayın Başkanımızı gençlere moral olsun diye elinde adettir baklavalarla sahalara gelip sizleri ziyaret ettiğini ve sizlere moral verdiğini maalesef hiçbir kare fotoğraf göremedik ki. Mudanya'daki çeşitli S T K başkanları, hatta esnaf abilerimiz, arkadaşlarımız bile bu adettendir. Baklavalarını alırlar ve gençlere moral olsun diye ziyarete gelirler.
Bir lira.
Böyle bir kaynaşmayı göremedik. Son olarak Mudanya spor kamuoyuna, Mudanya kamuoyuna, Mudanya Spor'umuzun yönetim kurulu başkanı olarak vermek istediğiniz mesaj nedir?
Bir kere şunu söyleyeyim, bu kadar zamandan beri bir tane Mudanyaspor maçına gelmemiştir bu adam. Bir Mudanyaspor gecesine katılmamıştır ya. Mudanyaspor'un yıllık bir geceleri oluyor. Yemekleri oluyor. Bir tane Mudanyaspor'un yemeğine, bir tane Mudanyaspor'un gecesine gelmemiştir. Bu adam, ben çok net söylüyorum. Bu adam Mudanyalı değil, Mudanya düşmanı. Bu adam, ben çok net söylüyorum. Bu adam Mudanyalı değil, Mudanya düşmanı. Ben ben başka bir şey söylemiyorum ya. Bunun öbür tarafı olabilir mi? Yapılan yapılan şeylere bir bakın. Yani bu benim kişisel görüşüm ama ben kamuoyuna da sorsalar zannediyorum bu çıkar. Bir bakın yapılan şeylere. Ya insanın söylediği değil, yaptığı önemlidir. Ya Mudanyaspor'la ilgili hiçbir şey yapmadı. E, Mudanyaspor ha beni sevmeyebilir. Ben de onu sevmem. Sevmeyebilirim yani. Bu, bunda, bunda anormal bir şey yok. Ama bu takım Hikmet İlhan'ın takımı değil ki ya. Başkanın takımı değil. Bu takım Mudanya'nın takımı. Dolayısıyla o da Mudanya'nın belediye başkanı. O Mudaş onun değil, Mudanya'nın, Mudanya halkının girip çıkabileceği bir yer. Mudanyaspor'da dolayısıyla Mudanya'nın takımı oraya girip çıkma ücretini ödeyerek orada her türlü şeyden faydalanma hakkına sahip. Peki bu hakkı nasıl e, Mudanyaspor'a vermezsiniz? Bir, bir bedeli var, bir nedeni vardır bunun yani. Ben bunu söylüyorum, sen de çık söyle. De ki şundan dolayı vermiyorum de. Öyle bir şey söyleme şansı var mı? Yok. Onun için Mudanyalı, Mudanyalı, Mudanya'yı seven, Mudanyaspor'u seven bütün taraftarların ben buna asla yanında olmayacağını adım gibi biliyorum. Biz Mudanyalıyız, biz bu köprüleri kopmasın, çok fazla kamuoyuna böyle yansıtmayalım diye sustuk, tuttuk, yuttuk. Ama baktık ki her geçen gün bu dozunu artırıyor. Bak bundan sonra da biz bunun dozunu artıracağız Mudanyaspor olarak. Nerelere kadar gelecek o görecek.
Bir gün onun önüne kırm- şey, siyah çelenk koyacak bu Mudanyaspor taraftarı. Onu da görecek bu.
Peki, teşekkür ediyoruz düşüncelerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Umuyoruz ki Mudanya sporumuzda spor yapmaya çalışan, Mudanya'nın adını gönüllü elçiler olarak duyurmaya çalışan gençlerimiz çok daha güzel aydınlık günler görür.
Ben umuyorum bundan sonra Mudanyaspor için e, milat olacak. Yani yaklaşık iki yüz elli sporcusu var Mudanyaspor'un futbol okuluyla beraber. Biz bunlara hizmet ediyoruz burada ya. E, bu çocuklar bundan sonra yüzleri gülerek sporlarını yapacaklar. E, o beyefendi de karşıdan görecek bunları. Yanından değil de karşıdan seyredecek.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.